Arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. Sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa 39, 40 ve 41'i işleyeceğiz. Konumuz mayoz. Yukarıdaki görselde gördüğümüz ailenin farklı yaşlarda iki çocukları vardır. Bu iki kardeş aynı anne babadan olmalarına rağmen neden birbirlerine benzemezler? Bir sperm hücresi babanın anne babasından rastgele almış olduğu genlerden oluşur. Bu genler X şeklindeki kromozomların yarısını oluşturur. Annenin yumurtasının oluşumunda tıpkı sperm gibidir. Böylelikle kişi dedelerinin ve ninelerinden seçilmiş bir dizi gene sahiptir. Hangi gen galip geldiyse fiziksel özelliklerimiz de ona göre şekillenir. Kardeşlerin fiziksel özelliklerinin aynı olmamasının sebebi de budur. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.